Rim Mutfağı Şefleri'ni sunar. Genel izleyici. Şeflerine hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Ev yapımı makarna yapacağız. Kiminle yapacağız? Mesut şefle yapacağız. O zaman hadi Mesut şefin yanına gidiyoruz. Mesut'um hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın canım? Çok şükür iyiyim. Mesut im. musun? Mesut'um. Ne kadar güzel. Daha da mesut ol. Mesut'um ne yapacağız bugün? Bugün deniz mahsulü bir makarna yapacağız. Ev yapımlı. Çok şahane. Mutfak hazır. Hazır. Malzemeler hazır. Her şey e hazır. Hadi gidip yapalım şu ev yapımı makarna. Gidelim. Hadi. Efendim yeni bir hayata başladık. Bu hayatın adı pandemi, yeni süreci, pandemi öncesi ve sonrası diye bir yeni bir hayat var. Dünya dünya böyle sadece bizde değil. Ee, bu süreç bize şunu getirdi. Biraz gerilere dönmeyi getirdi, öğretti. Şimdi ne ne getirdi bize? Evet, ne getirdi biliyor musunuz? Artık biz de evde ekmek yapmayı, makarna yapmayı vesaire vesaire şeyleri yapmayı öğrendik bu süre içinde. Ve bizim hoşumuza gitti. Aa unuttuğumuz şeyleri yaşamaya başladık. Dedik ki ne kadar güzelmiş, ne kadar keyifli şeymiş. Biz bu hayatı devam ettirelim diyorlar. Kiminle konuşsam öyle diyor. Onun için biz de buna bir katkı sağlayalım diye e, evde makarna nasıl yaparsınız? Taze makarna, ev yapımı makarnayı nasıl yapacağınızı yapalım işleyelim istedik. Bugün de şefim Mesut'la size ev yapımı bir makarna yapacağız. Öyle mi Mesut'cum? Evet. Hoş geldin o zaman. Hoş bulduk. Evet. Malzemelerde misafir güzelim. İrmik, un, 10-12 tane yumurta kullanacağız. O zaman hazırız, başlıyoruz. Başlıyoruz yes. abi. Hadi bakalım. Önce 1 kiloya yakın unumuzu alıyoruz. Göz kararı gerçeği. Ama evet. biz tahmin ediyoruz ne kadar olduğunu. Bir kilo kadar unumuzu aldık. Yaklaşın. Yarım kilo kadar yirmiğimizi de koyuyoruz. Harmanlıyoruz ikisini birbirinden. Evet, yanlış. Bu bir terapi. Bir şey yapmak, ekmek yapmak müthiş bir terapi. Yani inanılmaz bir terapi. Lütfen. Ya yapıyoruz işte. Yeni bir hayata geçeceğiz ve yapacağız, yapacağız. Ve bu alışkanlıklarımızı geliştireceğiz. Ve bereket gelecek yeniden topraklara, dünyaya. Yumurtaları bütün kullanıyoruz. Evet. dakika yoracağız biz bunu. Yaklaşık e, kıvamını alıncaya kadar zaten belli ediyor kendi. Onu iyice yuvaladıktan sonra bunu alıp e, yaklaşık yarım saat ya da 45 dakika dinlendirip sonra güzelce makinemizde evet. e, istediğin şekli verip çekebilirsin yani. Canımcığım, ben şeyleri bir kasam ben de sana yardım etsem olur mu? Olur, ya sıkıntı olsun yok. Sesliğe, hemen olsun bari. Hadi bakalım. Nasıl? Yöntemi sen bana yöntem göster. Bir yöntemi varsa göster. Yöntemi bir yumurtasını etme atmadım. Şimdi bir iki tane daha atacağız. O iyice tamam, onu okay. bulur. Okey. Aynı zamanda kollarınız da güçlenecek. Kesinlikle. Spor da yapmış olacaksınız. Çok güzel. Haydi. Birleştirelim. Birleştirelim. Evet. Yes, sağlık abi. Yaklaşık bir yarım saate kadar yuvaladık abi gördün? Evet. Şimdi bunu güzelce hafif bir onla şey yapıyoruz. Hafif bir merdane ile açacağız. Evet. Ve hamurumuz hazır. Bunu evet. streç diyelim. Aslında hepsini kullanmasa da bir ertesi gün tekrar bu hamuru kullanabilir. Ha, sadece bir gün mü kalabilir? Yok, 3 gün ömrü var bu hamur. Evet, 3-4 gün bu yapmış olduğumuz hamurumuzu 3-4 gün içinde tüketebiliyorsunuz. Dolabımıza atıyoruz. şey artıyoruz. olmuyor. Tabii dolapta durması lazım. Tabii. 4 derecede oluyor değil mi? 4 derece. 4 derece gayet uygun. Evet. Yok. 4 derecedeki dolabımıza koyduk. 45 dakika sonra çıkardık. Doğru evet. Mesut'cum. Doğru. Şimdi evet. Şimdi, makineyle biraz ince Bayağı biraz evet. ince Yaklaşık iki buçuk ayarını buluncaya kadar. Yaparak zaten göreceğiz. Aynen evet, öyle. Okay. Şimdi biz bunu ikiye bölelim. Böyle evet. Çünkü bayağı bir bozulacak bu. Böldük. Şöyle ha. Hafif bir on onlayalım onu. Ben. Hafif onluyoruz. Çünkü bayağı bir bozulacak. Makinemizi evet. açalım. Ayarını vereceğiz. Evet. Her seferinde biraz daha ince türelim. Şöyle ellediğin zaman, bir elle tamam, abi. Elledim. Sence kalınlığı nasıl? Bence iyi. Bu şimdi tam Bence tamam mı abi? Şu an tamam bu. Geliyor, ıslatabilir. Şu tamam. an bunu boyuna şeye göre kesiyoruz abi, bak görüyor musun? Evet. Kestik. Evet, Aynı göz kararı. Yani bir spagetti boyunun hemen evet. aynısına gelir. Çünkü bu biraz daha da ol oluyacak. Yani şu şekilde kesiyorsun. Evet. Ama üst üste atmak için eğer kestiğin zaman ya irmik aşağı birbirine yapışmasın. Yapışmaz önemli önemli. Çok hafif bir şey yapmıyorsa o önemli. zaman rahat çekemezsin. Peki biz bu hamuru bu şekilde tamamen açtıktan sonra dolapta tutabilir miyiz? Tutabilirsin. Yani bu şekilde. Aradana Ama un atarsak biraz çok çabuk kurur yani belki e, kuru değil için belki iyi e, bunun gibi güzel gelmeyebilir. Evet, tabii. Payacağımız tepsiye biraz irmik atalım ki. Attık yapışmasın. Şimdi çekme aşamasına geliyoruz. Ha, şimdi tek tek mi çekeceğiz? Yok. Şöyle tek tek. Bak görüyor musun? Çok güzel bir ya. Şu şekil bak. Eser, eser gibi oldu yemin ediyorum ya. 20 yili koyuyorsun abi. Evet. Yapışmayı yapışmayı mı Tabii yapıyordum. canım. Mesut'um eline sağlık. Biraz Hatta daha mesut. tavada daha da güzel olacak abi bu. Evet makarnalarımızı yaptık Mesut'um. Evet. Şimdi suyumuz ısındı. Suyumuz kaynadı. Evet. Önce tuzunu bir atalım suyumuzun. Evet. Zeytinyağımızı koyar mız tavamızın altını iyi aştık. Tavamız hafif biraz ısınsın. Şimdi makarnamı atacağım. At bakalım. Şu an öncelikle bir porsiyon alacağım. Porsiyonumuz normal şartlarda 140 gram bir kişiye ideal yetiyordur. Evet. Bu irmi içinde kalmasın diye şu şekilde güzelce sirkeliyoruz. Sirkeliyoruz. Evet. önce evet. karidesimizi alacağız. Çünkü karides evet. deniz daha masumlu, geç. deniz mahsullü yapıyoruz. Daha geç pişiyoruz. Deniz mahsullü yapıyoruz. Yağımız, tavamız ısındı. Karidesimizi attık. Aynen öyle. Şey attıktan sonra kalamarını vereceğim. Çünkü kalamar evet. karidesimiz pişti. Burada. Kalamarımı atıyorum. Evet. İki adet doğranmış kuru domates ya da üç tane. Evet. Şekil atıyoruz, güzel bir şey veriyor. Sarımsağımızı alıyoruz. Biraz sarımsak koyduk. Aynen. Soğan yağımızı. Soğan, soğan yağı. Aynen öyle. Soğan yağı da var. Soğanın yağını mı çıkardın? Yok. Soğanı çektik. Ha, soğanı yani çektik. Zeytinyağı da çektik. Zeytinyağı yağı Acı yağımızı koyuyoruz. acı yağ koyduk. Kesinlikle. Evet. Soyulmuş domates iki adet. Yani şeyine göre kullanabiliriz. Mesela bir porsiyona yaklaşık bir buçuk hemen hemen bir kepçe yeter. Son bir sos koydun? Bir sosu koydum. Bunun biz kardeş kafalarından yapıyoruz. İçine soğan, havuç, evet. kereviz sapı, maydanoz sapı, tane karabiber. Bunları güzelce kardeşte, güzelce bir tencerede kavurduktan sonra, hı hı. ondan sonra tekrar soyulmuş domatesini veriyoruz. Soyulmuş domatesten sonra suyunu veriyoruz. O yaklaşık bir 2 3 saate yakın kaynıyor. Kaynıyor. Kaynadıktan sonra o su biraz çoğu suyunu bıraktıktan sonra yüzde fazlasını bıraktıktan sonra onu el blenderıyla Güzelce çekiyoruz. Çektikten sonra süzgeçle süzüyoruz, bir sos ortaya çıkıyor. Şu an sosumuz hazır, tamam. makarnamız hazır. Patates Eline tam kıvamına geldi. Şöyle suyla beraber içine koyalım. Okay. Ondan sonra şu gördüğümüz maydanoz yağı kullanıyoruz. Tamam. İki parça da tereyağı atalım. Atalım, şimdi oluyor işte. <laughs> Gel bakalım ver usta. Ver elini suçum. Artık size hoşça kal demek istiyoruz. Hoşça kalın diyorum. Önce beraber yapacağız. Sonra siz ne o? Niye öyle? Ben şefle yapacağım falan filan olması lazım da abi. Mutfağın şeflerine hoş geldiniz. Evet iyi ettiniz. Hı hı. Tamam güzel. Aha. Sonra. Aha. <laughs> Gel ya sıkıntı yok. Geliyor, geliyor geliyor geliyor. Abi yok yarım oldu abi. Ben değilim yani. Şimdi geliyor sen merak etme Bora. Geliyor geliyor geliyor. Tamam daha iyisini yapabiliriz. Ee, ne diyemedik? Yönetmenim yardımcı ol ne diyemem lazımdı ya? Bora! Abi takıldım kitlendim kaldım öyle ben. Ya Bora ya! Ya söylesene bir şey ya! it's really